Yukarıdaki kelimelerden zarf tamlayıcısı, nesne, yer tamlayıcısı, özne ve yüklem sıralamasıyla bir cümle oluşturulduğunda şekillerin sıralaması nasıl olur? Evet, götürdü yüklem. Götüren kim? Babam, özne. Babam kimi götürdü? Beni götürdü, nesne. Ne zaman götürdü? Dün, zarf tamlayıcısı. Nereye götürdü? Parka. Evet, sıralamamızın zarf tamlayıcısıyla başlaması gerekiyor. Yani dün beni parka babam götürdü. Evet, bu şekilde sıraladığımızda üçgenle başlamak gerekiyor. Üçgen, üçgen, yıldızla devam etmek gerekiyor. Yıldız, kareyle üçüncüsü, babam, daire ve daha sonra da yüklem. Cevabımız C seçeneği.